Merhaba sevgili çocuklar. Bölme işlemine devam ediyoruz. Kalan son 8 sorumuzu çözerek bölme işlemi ünitesi sorularını tamamlamış olacağız. Verilen tabloda satırlar ve sütunlar belirli bir kurala göre düzenlenmiştir. Çocuklar şu yan yana olanlara satır diyoruz. Yukarıdan aşağı olanlara sütun diyoruz. Bizi ilgilendiren şu satırlar. Satırlardaki çocuklar sayılar belli bir örüntüye göre verilmiş. Bu örüntüyü bulacağız. Tabi aynı örüntü şeyde de geçerli. Sütunlarda da geçerli. Ona da bakacağız daha sonra. Önce satırlardaki örüntüyü bulalım. 1'den 3'e bir artış olduğunu görüyorum. 3'ten 9'a bir artış var. 9'dan 27'ye bir artış. Bütün sayılarda çocuklar artış olduğunu görebiliyorum. Bu artış iki sebeple olabilir. İki şey artışa sebep olur. 1. Toplama. 2. Çarpma. Bu iki işlem sayıların artmasına sebep olur. Toplamayı deniyorum. <clears throat> Toplamayı deniyorum. 1'in üzerine 2 eklediğim zaman 3 olur. 3'ün üzerine 9 olması için çocuklar 6 sayısını eklemem lazım. 9'un da 27 olması için 18'i eklemem lazım. Gördüğünüz gibi burada bir örüntü yok. O halde çarpmayı deniyorum. Hemen çarpı. 1 çarpı kaç 3 yapar? 3. 1 kere 3, 3. Aynı şey burada geçerli olacak mı bakalım. 3 kere 3, 9. Evet. 9 kere 3, 27. Örüntümüzü bulduk. Örüntümüz 3 kat artış, yani çarpı 3 örüntüsü. Burada da aynı kural olmalı. 6'yı 3 ile çarptım 18, 18'i 3 ile çarptım 54. Evet, aynı kural geçerli. O zaman şunu soruyorum. Hangi sayıyla 3'ü çarparsam 6 yapar? Tabii ki 2. Buradan çocuklar karemin 2 olduğunu buldum. 4 çarpı 3 12. 12 çarpı 3 36. Üçgenimi de buldum, 36'ymış. Şimdi bu ikisini topluyorum. 36 ile 2'yi topluyorum. 38 cevabım C seçeneği. Bir çiftlikteki koyunların sayısı keçilerin sayısından 17 fazla, ineklerin sayısının 2 katıdır. Bu çiftlikteki koyun ve keçilerin toplamı, sayıları toplamı 307 olduğuna göre ineklerin sayısı kaçtır demiş. Çocuklar önce çiftlikteki hayvanlarımızı yazalım. Koyunlarımızın sayısını yazacağız. Keçilerimizin sayısı ve ineklerin sayısı. Şimdi Çiftlikteki koyunların sayısı keçilerin sayısından 17 fazla. Keçilerin sayısından 17 fazlaymış. İneklerin sayısının 2 katıdır diyor. Şimdi ineklerin sayısının 2 katı ne vermiş bana? Koyunların ve keçilerin sayısını bulmuş, vermiş, toplamını vermiş. Şimdi çocuklar hangisi diğerinden daha az? Koyunların sayısı mı az, keçilerin sayısı mı az? Şöyle bir baktığım zaman koyunların sayısı keçilerin sayısından 17 fazla. Evet, koyunların sayısı daha fazla. O halde keçilerimizin sayısına ben bilinmeyen sayıları gösterdiğimiz kutulardan bir tane yapıyorum. Bilinmeyen bir sayı. Kutu. Koyunların sayısına ne demem gerekiyor? Kutu artı 17. Koyunların sayısı keçilerin sayısından 17 fazla olduğu için kutuyla 17'yi toplamam gerekiyor çocuklar. Şimdi bunların toplamını vermiş bize. 307 koyunlarla keçileri topladığım zaman 307 yapıyormuş. Keçilere kutu demiştik. Koyunlara da kutu artı 17 demiştik. Ve bunların toplamı çocuklar 307 yapıyormuş. İki tane kutu, bir tane 17, 307 yapıyor. Şimdi ben kutuları bulmak istiyorum. Dolayısıyla iki tane kutuyu burada yalnız bırakacağım. 17'yi ne yapmam lazım? 17'yi 307'den çıkarmam gerekiyor. 307'den 17'yi çıkarıyorum. 290. Bu 290 çocuklar iki tane kutumuzun değeri. Şu iki tane kutumuz 290'mış. O halde ben buradan bir kutunun değerini bulmak istiyorum. Bir kutu 290 bölü 2 şeklinde bulunur. 290'ı 2'ye böleceğiz ki bir kutunun değerini bulalım. 2'nin içerisindeki bir defa, 1 kere 2, 2. 2'den 2 çıktı 0. 9 aşağı indiriyorum. 9'un içinde 2, 4 defa. 4 kere 2, 8. 1 kalıyor. 0 aşağı indiriyorum 10. 10'un içinde 2, 5 defa. 5 kere 2, 10. Bir kutumun değerini buldum sevgili çocuklar. Bir kutu 145'miş. Burada da bir kutu var. 145'i buraya da yazıyorum. Artı 17. Yani koyunların sayısı 145 artı 17. 145 artı 17 eşittir 162 buluyorum. Keçiler 145 adetmiş. Geriye kaldı inekler. İneklerin sayısı ile ilgili hangi bilgiyi vermişti? Koyunların sayısı ineklerin sayısının 2 katıdır. Koyunların sayısı 162, ineklerin sayısının 2 katı. 2 katı olduğuna göre 162'yi 2'ye bölersem ineklerin sayısını bulabilirim diyorum. Birin içerisinde 2 yok. 16'nın içerisinde 2, 8 defa. 8 kere 2, 16. 0 kalıyor. 2'yi aşağı indiriyorum. 2'nin içerisindeki 1 defa. 1 kere 2, 2. Evet çocuklar, ineklerin sayısı da 81'miş. Şimdi doğruluğunu kontrol etmek istiyorum. Koyunların sayısı 162 idi. Keçilerin sayısı 145. İkisini topladığımda 307 buluyorsam işlemim doğrudur. 7, 10, elde var 1 ve 307 keçilerle koyunların sayısının toplamı. İneklerin sayısını soruyordu. İneklerin sayısı 81. 4 günde gelen ziyaretçi sayısı 7000 olan 4 günde gelen ziyaretçi sayısı birinci gün, ikinci gün. Bunları açık ve net bir şekilde yazarsak soruyu anlamamız, soruyu çözmemiz kolaylaşır. YAZALIM, ÇİZELİM, ÇÖZELİM dedik değil mi? Yazarak, çizerek çözeceğiz. Şimdi 4 günde gelen ziyaretçi sayısı 7000 diyor. Toplamı 7000 demek çocuklar. Bu 4 günde geleni topladığımız zaman 7000 sayısını elde etmişiz. Birinci gün gelen ziyaretçi sayısı rakamları farklı, 4 basamaklı en küçük çift doğal sayı. Bizden tam 4 tane özelliği birleştirmemizi istiyor. Bir doğal sayı bulacağız birinci gün. Çocuklar birinci gün gelen sayısı 4 basamaklı bir sayı olacak. Rakamları farklı olacak. Bir rakam iki defa kullanamayacağız. En küçük olacak ve çift olacak. En küçük 4 basamaklı sayıyı şurada düşünüyorum. 1000. Rakamları farklı mı? Hayır. Rakamları farklı olması için ne yapacağız? 1023 yapacağız. 1023 4 <clears throat> basamaklı, en küçük, rakamları farklı. Evet, fakat çift değil. O zaman bunu da değiştiriyoruz. 1024 buluyoruz. Evet, sayımız 1024'müş. Dördüncü gün gelen ziyaretçi sayısı 3500. Dördüncü günü vermiş. 3500.
İkinci gün ve üçüncü günü vermemiş. Fakat soruda şöyle bir şey var. Ziyaretçi sayısı, şu da çok önemli bir ifade çocuklar. Ziyaretçi sayısı bir önceki güne göre artmıştır diyor. Yani çocuklar ikinci gün gelen birinci günden fazla, üçüncü gün gelen ziyaretçi ikinci günden fazla, dördüncü gün gelen de üçüncü günden fazla. Yani aslında burada küçükten büyüğe doğru bir sıralama yapılmış. Bu bize lazım olacak bu bilgi. Şimdi birinci gün ve dördüncü günü biliyoruz toplamını. Bu toplamı çocuklar birinci günle 1024 ile dördüncü geleni topluyoruz. 4524 kişi gelmiş iki günde. 7000'den çıkardığımız zaman 7000'den 4524'ü çıkardığımız zaman bulacağımız sayı, şurada bulacağımız sayı ikinci ve üçüncü gün ziyaretçi toplamı olacak. İkinci ve üçüncü güne şuraya iki günde toplam kaç ziyaretçi geldi bunu bulacağız. Hemen çıkarma işlemimizi yapalım. Şöyle hızlıdan yapalım. 6, 9, 9, 10. Komşudan aldım, ona verdim, ona verdim derken hızlı bir şekilde bu şekilde yapabiliyoruz çocuklar. 10'dan 4 çıktı, 6 kaldı. 9'dan 2 çıktı, 7 kaldı. 9'dan 5 çıktı, 4 kaldı. 6'dan 4 çıktı, 2 kaldı. 2476'ymış. 2476 ziyaretçi gelmiş. İkinci ve üçüncü günde. Şimdi bunu ikiye böleceğiz. 2476'yı ikiye bölüyorum. 2'nin içindeki bir kere, 1 kere 2, 2. 0 kaldı. 4'ü aşağı indiriyorum. 4'ün içinde 2 defa. 2 kere 2, 4. 7'yi aşağı indirdim. 7'nin içinde 6 defa. Özür diliyorum. 3 defa. Acele edince böyle hatalar olabiliyor. 3 defa. 3 kere 2, 6. 1 kaldı. 6'yı aşağı indirdim. Videoda görünmüyor olabilir çocuklar. Şunu şuradan devam ettiriyorum işlemi. 7'den 6 çıktı. 1 kaldı. Şuradan. Yukarıdan aşağı 6'yı indirdim. 16'nın içinde 2. 8 defa. 8 kere 2 16. 1238.
Ne yaptık çocuklar? 2476'yı 2'ye paylaştırdık. 1238 ikinci gün, 1238 üçüncü güne düştü. Eşit paylaştırdık ama cevap 1238 değil. Neden? Şurada diyordu ki ziyaretçi sayısı bir önceki günden daha fazla olacak. Yani ikinci gün gelenden üçüncü gün gelen sayısı daha fazla olacak. Nasıl fazlalaştıracağız? İkinci günden bir sayı çıkarıyorum. Bu çıkardığım bir sayıyı üçüncü güne ekliyorum. Dolayısıyla ikinci gün gelen ziyaretçi sayısı 1237 oluyor. Üçüncü gelen ziyaretçi sayısı da 1239 oluyor sevgili çocuklar. Ne soruyordu? İkinci gün gelen ziyaretçi sayısı en fazla kaç olabilir diyordu. İkinci gün gelen ziyaretçi sayısı 1237 olabilirmiş. Cevabımız B seçeneği. Bir çıkarma işleminde hemen görür görmez çocuklar çıkarma işlemi şablonumuzu yazalım şuraya. Eksilen, çıkan ve farkın toplamı 8000, bu değil tabii ki. Eksilen, çıkan ve fark. Bu üçünün toplamı. Şunların hepsini topladığımızda 8472 buluyormuşuz. Eksilenimiz kaçtır diyor. Bu işlemi yapabilmek için çocuklar birinci sınıf düzeyinde çok basit çıkarma işlemleri göstereceğim burada. 8'den 3 çıktı, 5 kaldı. 9'dan 2 çıktı, 7 kaldı. 6'dan 1 çıktı, 5 kaldı. Şimdi ne yapıyoruz? Çocuklar burada söylenileni şurada uyguluyoruz küçük sayılarda. Ne diyordu? Eksileni, çıkanı, farkı. Bunların hepsini topladım diyordu. Biz de toplayalım. 8, 3 daha 11, 5 daha 16, 9, 2 daha 11, 7 daha 18, 6, 1 daha 7, 5 daha 12. Şimdi bulduğumuz sayılarla eksilene dikkat etmenizi istiyorum. Bulduğumuz sayı 16, eksilen bunun yarısı. Bulduğumuz sayı 18, eksilen bulduğumuz sayının yarısı. Bulduğumuz sayı çocuklar 12, eksilen onun yarısı. Yani şurada eksileni bulmak için, burada eksileni bulmak için 12'yi 2'ye bölmemiz lazım. 6. Gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi eksilen çıkan fark toplandığı zaman bulunan sayıyı 2'ye böldüğümüzde eksileni buluyoruz. Burada da aynı işlemi yapacağız. Eksilen çıkan fark toplanmış. 8472 bulunmuş. Bu sayıyı çocuklar 2'ye böldüğümüzde bulduğumuz sayı eksilenimiz olacak. Hemen bölelim. 8'in içinde 2 4 defa, 4 kere 2 8, 0 kalır. 4'ü indirdim. 4'ün içinde 2 defa, 2 kere 2 4. 7'yi aşağı indirdim. 7'de 2 3 defa, 3 kere 2 6, 1 kaldı. 2'yi aşağı indirdim. 12'nin içinde 2 6 defa, 6 kere 2 12. Cevabımız 4236. Eksilenim 4236'ymış. Çıkanla farkla ilgilenmiyoruz. Çünkü bize sadece eksileni bul diyor. Eksileni bulmak için de toplamı çocuklar 2'ye böldük. Hepsi bu. Evet, burada eşitlik verilmiş sevgili çocuklar. Eşitliklerimizin bilinen tarafını hemen yapıyoruz. Bilinen tarafı 24 bölü 3. 8 olduğunu görüyoruz. Yıldızla 2 toplanmış. Yıldız artı 2. Böyle yan yana işlemlerde anlamıyorsanız hemen bunu alt altıya dönüştürün. Yıldız 2 daha 8 yapıyormuş. Burada toplama işleminde verilmeyen sayıyı bulma. 2 ile hangi sayıyı toplarsam 8 yapar? Tabii ki 6. Yani 8'den 2'yi çıkararak bulabiliriz yıldızı. O da 6 yapar. Şimdi bulduğumuz sayıyı buraya koyuyoruz çocuklar. 6. İkisini topluyorum. 20 yaptı. 20 eşittir kare çarpı 5. Yani işlemimiz şu. Kare ile 5 çarpılmış, 20 bulunmuş. Burada kareyi bulmak için 5 ile hangi sayıyı çarparsam 20 bulurum? Tabii ki 4. Ya da 20'yi 5'e bölerek bulurum. 4. Evet, kareyi de buldum. Çocuklar karemde 4 oldu. Yıldızımız 6, karemiz 4. Ne istiyor benden? Yıldız eksi kare. Yıldız 6 idi. Karemiz 4'tü. Bu çıkarma işlemi yaptığımızda cevabımızı çocuklar B olarak buluyoruz. 2. 5 aylık toplam müşteri sayısı. Hemen bunu görür görmez birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay, dördüncü ay ve beşinci ay. Bu sayıları çocuklar yazarsak Problemi anlamamız daha kolaylaşır, basitleşir. Her zaman söylüyorum, yazalım, çizelim, çözelim. Yazarak, çizerek çözersek soruyu anlamamız kolaylaşır. 5 aylık müşteri sayısını toplamışlar çocuklar. 7200 bulmuşlar. 7200. Şimdi verilenleri yerlerine yerleştirelim. Birinci ay 1012. Birinci ayda 1012 müşteri gelmiş. Üçüncü ayda 1018. 1018 ve beşinci ayda 1235 müşteri gelmiş. Şu arkadaşları bilmiyoruz. İkinci aydaki ve dördüncü aydaki arkadaşları bilmiyoruz sayılarını. Bildiklerimiz çocuklar ne yapmamız lazım? 7200'ün içerisinden çıkarmamız lazım ki mavi ile işaretlediğim sayıları bulalım. O zaman şurada hemen yapıyorum. 1012 sayılarını bildiklerimi toplayıp dışarı atacağım onları. 1018 ve 1235. 8, 2, 10, 5 daha 15, elde var 1, 3, 3 daha 6, 2 ve 3. 3265. İşaretlediğim sayıların toplamı 3265. 7200'ün içinden onu çıkararak 7000, şöyle biraz aşağıya yazayım. 7200'den 3265'i çıkarınca bulacağım sayı çocuklar ikinci ay ve dördüncü ay müşterilerinin toplamı olacak. Hemen çıkaralım. 10'luk alıyorum. 1 kalıyor. 9. Burası 10 oluyor. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. 9'dan 6 çıktı. 3 kaldı. 1'den çıkmaz. 6 kaldı. 11 oldu. 9. 3935. 3935 neymiş çocuklar? Şu iki tane mavinin toplamı. İkinci aydaki ve dördüncü aydaki <clears throat> müşteri sayıları toplamı 3935. Şimdi ben buradan çocuklar iki tane sayı bulacağım. İki tane sayıyı bulacağım. Fakat bu sayılardan birisi diğerinden daha fazla olacak. Neden böyle söylüyorum?
Dördüncü ayda gelen müşteri sayısı en fazla kaçtır diyor. Fakat şurada bir bilgi verilmiş. Bu kırtasiyeye en fazla müşteri ikinci ayda gelmiştir. O zaman ikinci aydaki müşteri sayısının en azından bir fazla olması lazım. Çünkü en fazla müşteri ikinci ayda gelmiş. Hemen şu 3935'i 2'ye bölüyorum. 3'ün içinde 2. Bir defa 1 kere 2 2. 1 kalır. 9 aşağı indirdim. 19'un içindeki 9 defa. 9 kere 2 18. 1 kalır. 3'ü aşağı indirdim. 13'ün içinde 2. 6 defa. 6 kere 2 12. 1 kalır. 5'i aşağı indirdim. 15'in içinde 2, 7 defa. 7 kere 2 14. Kalan 1. Bu kalan 1 bizim için çok önemli. Şu 1 kalan bizim için çok önemli. Çocuklar, sayıyı 2'ye böldüğüm zaman ikinci aya 1967 düştü. Dördüncü aya da 1967 düştü. Fakat diyordu ki en fazla müşteri ikinci ayda gelmiştir. O halde şu kalan bir sayısını 1967'ye ekliyorum. Cevabım çıkıyor ortaya. Çocuklar, ikinci aydaki en fazla müşteri 1968 olur. Dördüncü ayda da 1967 olur. Neyi soruyordu? Dördüncü ayda gelen müşteri sayısını soruyordu. Cevabım 1967. Evet, bir bölme işlemi ve bölme işleminde bazı rakamlar sembollerle gizlenmiş. Sembolleri bulup sonra burayı yapmamız isteniyor. Hemen yapmaya başlayalım çocuklar. Bölme işleminde bütün kuralları aklımıza getirmeliyiz. 400 yıldız 2 sayısının içinde 12 aranmış. Ne yapmamız lazım? Çocuklar şöyle düşünelim. Bölme işleminin sağlamasını nasıl yapıyorduk? Bölme işleminin sağlamasını buradaki sayıları çarpıyorduk. Önce 40 yıldızın içinde 12'yi arayacağız. 40 yıldızın içinde 12 buraya yazacaktık. Bununla da 12'yi çarpıp 48 bulmuşlar bakın. Yani Bu sayıyla 12'yi çarptığımızda bulduğumuz sayıyı buraya yazıyorduk ya. Demek ki top ile daire ile 12 çarpılmış. Yani şu yapılmış. Burada daire sayısı ile 12 çarpılmış ve 48 bulunmuş. Burada biz daireyi bulabilmek için 48'i 12'ye bölmemiz gerekiyor. 48'i 12'ye bölüyoruz. 48'in içinde 12 4 defa. 4 kere 12 48. Ve dairemizi buradan 4 olarak bulduk. 4 kere 12 48. Sonra yukarıdaki sayıdan 48 çıkmış 0 kalmış. Yani yıldızdan 8 çıktı 0 kaldı. O zaman burada yıldızımızın 8 olduğunu anlayabiliriz. 4'ten 4 çıktı 0 kaldı. 2 aşağı indirilmiş. 2'nin içinde 12 yok. Yok dediğimiz zaman yukarıdan bir sayı indirip yok dediğimiz zaman 0 atıyorduk. Ya da şöyle söyleyebilirsiniz. 2'nin içinde 12 0 defa. 0 kere 12 0. Bunu da yapabilirsiniz. 2 kaldı ve işlemimiz bitti. Şimdi çocuklar ne istiyor bizden? Yıldız, yıldızı, üçgeni, daireyi ve kareyi topla diyor. Yıldız 8'di. Üçgen 0'dı. Daire 4 ve kare 2 idi. Bunların hepsini topluyorum. 0 daha 8, 4 daha 12, 2 daha 14. Cevabımız B seçeneği. Evet çocuklar, son sorumuza geçtik. Son sorumuzu çözüyoruz ve bölme işlemi ünitesi sorularını bitiriyoruz. Yine bir eşitlik sorusu verilmiş. Eşitliğimizin bilinen tarafına baktık. 24'ten 9'u çıkarıyoruz. 15 sayısını buluyoruz. Kare sayısı 8'e bölünmüş ve 15 bulunmuş. Böyle yan yana işlemlerde, yan yana verilen işlemlerde anlaması belki biraz zor olabilir. Hemen ne yapalım? Yan yanayı alt altıya dönüştürelim çocuklar. Kare 8'e bölünmüş, 15 bulunmuş. Bu şekilde yazdığımızda şu iki sayıyı çarparak kareyi bulabileceğimizi anladınız hemen. 15 ile 8'i çarpıyorum. 120 buluyorum. Kare 120'ymiş. Karemiz 120. Şimdi burada kareyi yerine yerleştiriyorum. Artık kare demiyorum, 120 diyorum. Burada verilen sayı çocuklar 25 çarpı 12. 12 tane 25. Hemen şurada çarpayım. 300 yapıyor ama çarparak göstereyim. 2 kere 5 10. Elde var 1. 2 kere 2 4, bir de elde 5. 1 kere 5 5. 1 kere 2 2. 300.
İşlemimizin sonucu 300. 300 eşittir 120 artı 30. Şöyle farklı renkle yapayım bunu, anlamanız kolay olsun. 30 çarpı üçgen. Çocuklar burada toplama işlemi yapılmış. Bunu da alt altıya dönüştürecek olursam 30 çarpı üçgen artı 120 eşittir 300. Bakın bunu tek bir sayı olarak düşünün. Tek bir sayı olarak düşünün. Verilmeyen sayı olarak düşünün. Toplama işleminde verilmeyen sayıyı bulma işlemi. Bunu bulmak için ne yapmam lazım? 300'den 220'yi çıkarmam lazım. 180. Evet, 30 çarpı üçgen 180'miş çocuklar. Şuranın sonucu 180'miş. Hangi sayıyla 30'u çarparsam 180'i bulurum? Çarpma işleminde verilmeyen. Bunun sonucunu da 180'i çocuklar 30'a bölerek bulabilirim. 180'i 30'a bölerken bakın burada iki tarafta da bir tane sıfır var. Bunu sildiğimde, bunu da sildiğimde işlemim 18 bölü 3'e dönüştü. 18'i 3'e bölerek 6 buluyorum. Üçgenim 6'ymış. Şimdi buna göre diyor kare bölü üçgen. Karemizi 120 bulmuştuk. Bölü üçgenimizi 6 bulduk. 120'yi çocuklar 6'ya bölmemiz isteniyor. Cevabımız 20 çıkıyor. Böldüğümüz zaman cevabımız 20 çıkıyor. Bölme işlemi ünitesi sorularını tamamladık. Dersimizin sonuna geldik sevgili çocuklar. Sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.